İşte Vahid Emin'in yaşıtlara gerek.
Vay Demir, Cemal, Necati, Abdullah, Zarif Dayı'nın Abdullah'sı vardı, Seyfettin vardı, Salettin vardı. Burada çok adam, seksen altı pare köydü bura.
Şimdi Fevzi abi, Vahid Emi demişken ben şimdi mezarlığa her uğradığımda e, yad ederim, öyle bakarım isimlerde tanıdıklarımı ki e, yakın şeyleri tanıyorum ben mezarların isimlerinden. Efendim, e, Vahid Emi de benim çok sevdiğim bir insanıydı.
Allah razı olsun.
Ama <clears throat> çok sakin, gayet şey bir insanıydı Vahid Emi. Ama Vahid Emi okkalı bir evlat acısı yedi.
yetmiş ikide yedi.
Rabbim, Rabbim kimseye vermesin evlat acısını. Kimseye göstermesin.
Ben, ben onun, zaman, onun ağacı zamanında ben kendim arabanın altına attım. Dayanamadım acı.
Mikrofonu ben alım. Dur. Ee,
Dayanamadım yetmiş ikide. on ikinci ayın ikisi miydi neydi? Almanya'dan izine geldim.
Aleykümselam. Şimdi e, biliyorsun askere gitti. Onu ben şimdi Musa'dan alım.
Al.
Onu Musa'dan alım. Kardeşi duygulandı ama
O bambaşka bir insanıydı. Bambaşka bir insan.
he he aynen öyle. Şimdi ben ben çocukluğumda onu ben de ben benden olan şeyini de söyleyeyim.
Yani
Çocukluğumuzda e, çok iyi tanıdım ben onu. E, fevkalade bir insandı. Fevkaladeydi.
çok da bak şimdi bunlar bu benim torunum. Ama bunların hiçbiri Arif'e gelemez.
O bir başkaydı.
O bir bahçe. O, o, o benim altı tane, sekiz tane, on tane çocuğum var.
Evet.
Hepsi bir tarafı bir tarafı benim için.
Peki Musa, anlat bana bize kardeş.
Böyle bir çocuğum. Allah kabrini nur etsin, yattığı yeri nur etsin.
Şimdi askere gitti. Kaç günlükken rahmetli oldu?
Valla buradan askere, onu biz askere gönderdik. Ben de buradan Of'a gittim. Of'ta çalışmaya gittik. Tabii Of'ta on yedi on sekiz gün üzerine ben döndüm buraya. Bizim köylü bir arkadaşıyla, Hamdi Yücel'le. Buraya döndük işte. Buraya geldikten sonra gidişi dönüşü otuz beş gün oldu.
otuz beş gün.
Gidiş dönüşü otuz beş gün üzerine cenazesi geldi.
Evet.
İşte durum bu yani.
Allah kanı kanı rahmet etsin.
Amin, amin. Cümle ölmüşlerimize içinde de ona.
Allah kanı kanı rahmet etsin. Evet.
Evet. Vatan,
Yani
Yani bir köy yandı, sadece biz yanmadık.
vatan sağ olsun, vatan sağ olsun.
evet.
Ne yapalım?
Evet.
Vatanı uğruna vazife başında.
Yani Vahid Emi evlat acısını çekti.
E, çekti.
Ve hiç de hiç de hiç de belli etmezdi.
O, o, o yıkıntı onu götürdü.
Götürdü.
O yıkıntı götürdü.
Götürdü.
İçinde, içinde yuvarlak.
İçinde gitti, dışarıya hiç aksetmedi. Kimseye sır vermedi.
Ama annesi çok mert bir kadınıydı. Annesi çok
Ya, onu, onu, onu katma.
fedakarlık yaptı. Fedakarlık yaptı baba.
Onun elinde büyüdük. Onu katma. Ben ne zaman senede bir sefer bir haftalığına babam izin verirdi. Okullar tatil olduğunda gelirdim.
Ezeme. Hep o gezerdim. Onların elinde ben büyüdüm. O bir başkaydı. Ya eskiler bir başkaydılar. Ezem olsun.
Eskiyi bulamazsın şimdi.
O, o bulamıyoruz. O avunuyoruz biz.
Eski, eski savunma yok.
Avunuyoruz biz.
Adalet yok, kanun yok, saygı yok. Gene Allah aşkına, Allah beterinden korusun.
Osmanlı karısıydı onlar ya.
Ya onlar
Onların oturması, komşuluk
Komşuluk vardı, komşular vardı. Komşular herkes birbirine yani e, böyle e, sosyal e, yardımlarda herkesin birbirine mesafesi çok e, sıcaktı, sıcaktı.
sıcaktı. Çok sıcaktı.
E, çünkü başka alternatif yoktu.
Evet.
Kahvemizde köy odalarıydı, evlerimizde köy odasına benzer şekilde yaşıyorduk. E, bir komşuyla birbirimize oturmaya, yemeye, içmeye gitmemiş vakit geçmiyordu. O günün şartları öyleydi.
Evet. Evet.
Ama bugünkü imkanlar farklı. Bir de yeni yetişen nesil artık o günkü şartları yaşamadığı için biraz daha e, sosyal faaliyet mesafesi.
Keşke. Şimdi bütün bunları, bütün bunları Fevzi abi, e, geçmişi ben ortaya döküyorum ki yeni nesil izliyor, dinlesin. Eskilerde nasılmış, nasıl yapıyormuşlar. Bunları öğrenmesi lazım.
şimdiki bolluk, şimdiki bolluk eskiden olsaydı daha bambaşka yaşardık.
Öğretmemiz lazım.
Şimdi para bol. Her şey var. Allah'a şükür her şey var ama evvelki sevgi yok.
Sevgi yok, samimiyet yok.
Yok.
Ya herkes eline bir telefon alan eşi, dostu, akrabası o. Akşama din telefonla, internet ortamında.
Telefonla. Evet.
Komşuyla olan diyaloğu hiç aklına gelmiyor ki.
Evet.
Yanından geçip de adam selam vermiyor.
Aman Allah.
Vermiyor.
Yani işte.
Allah yesin diyelim.
Amin, amin.
Allah yesin diyelim.
Geçen günü, geçen günü benim torunum şeyde camın dibinde bana dedi ki macirler doldura buraya. Bunu sen muhlis muhlis. Dedim ki bak herkesin iyi kötü bir torpağı burada var. Macir olan sensin. Macirler gitti, sen onun kazancını yiyorsun.
Alınma.
Ama dokundu bana.
Aldırış etme Fevzi abi. Dokundu, farkındayım.
Bana söyledi.
O cahillikten. Fevzi abi, o cahillikten.
Ya olur mu öyle şey?
Herif ne demiş Yunus Emre? Allah kanı kanı rahmet etsin. Mal sahibi, mülk sahibi. Hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan. Hadi gel biraz da sen oyalan.
Ya bu, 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 bu köyde hakimiyet elinde olan ne kaldı, ne götürdü? Hiçbir şey yok.
Yok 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 abi. Çok yanlış ifadeler.
Abi bir, bir, bir ne?
Alınma abi. Alınma. O tür şeylere alınmayacaksın. Darılmayacaksın. Cehalet abi, cehalet.
Artık bilmiyorum nasıl.
Cahillik.
Yanlış söz sahibinindir amca, boş ver.
Sahibinindir. Alınmaz. Hiç gönüllenme. Hiç gönüllenme. Bak ben de senin bir torunun. Gönüllenme.
Ne demek? Ha, biz yabancı değiliz.
Gönüllenme. Boş ver. Kötü söz Musa'nın dediği gibi sahibinindir. Ne demek?
Ben, ben geçen günü gittim. Nenem mezarına.
Şimdi bunu ben bütün köylerde, geçen de ben mesela farklı bir köydeydim, ismini vermeyeyim. Orada da aynı sorunlar benim önüme konuldu.
Ee, biz de İstanbullu İstanbullu bakın dedim. Bir daha benim yanımda İstanbullu İstanbullu deyip durmayın.
Ya ben bu toprakta büyüdüm ya.
Ben İstanbullu diye ben bir şey kabul etmiyorum. Ben hemşerim var. Gurbetçi hemşerim var. Burada oturan hemşerim var.
Tabii.
Ben İstanbullu, Ankaralı ne demek ya? Bu nasıl bir kelime?
Ya
Ya ben burada doğdum.
Ben kabul etmiyorum abi bunları.
Burada doğdum,
biz
Yok abi.
burada büyüdüm.
Benim hemşerim gurbetteki de.
elli beş sene burada kaldım.
dünyaya gözümüzü bu köyde açtık ve ilk nefesimizi burada aldık. Onun onun
Ölenleri de buraya getiriyoruz kardeş.
Ya torpak.
için onun için bizim
He, buraya getiriyoruz.
Burada yoğrulduk bizim.
köyümüz olmazsa olmaz, bitmez
Bizim hamurumuz burada yoğrulmuş.
Burada yoruldu.
tükenmez vatanımızdır biraz.
Evet, evet. Taşı da bizim,
Hepsi.
Toprağı da bizim.
toprağı da bizim kardeş.
İyisi de bizim, kötüsü de bizim.
Vatan namustur. Biz bunu böyle biliriz.
Ne demek?
Bizim için çok değerli buralar. Dağında bir tane ağaç olmayabilir kardeş.
Değerli olmasa,
E, vatanımız neydi?
değerli olmasa gelir miyim ben buraya?
Gelir miyiz? Oradan gönüllenme, boş ver. Peki. Son sözleriniz var mı? Öyle selamlarınızı şeylerinizi de alın da kapatın.
Bütün dostlara, akrabalara, düşmanlara hepsine saygım var, selamım var.
Eyvallah. Hepsinin adına da ben almış olum Fevzi abi.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun senden de.
Eş, dost, akraba ve bütün konu, komşu herkese saygı ve selamlarımla Allah'a emanet olun.
Eyvallah. Sevgili izleyenlerim, evet.
Tamam.
Kalbulas'tan bile son noktayı koyduk. Ee,
Benim kollarım sızladı.
güzel bir şeydi. Eskileri yad ettik böyle. Eskileri yad ettik. Ee, elimden geldiğince de köyün birkaç yerinden de şöyle görüntülerle sizi ne yapacağım? Ee, hatırlatacağım Kalbulas'ı. Ee, sizlerden de dua bekliyorum. Allah'a emanet olun.
Her zaman, her zaman duam seninle.
Fevzi abi kardeş.
İyi ki varsın.
Allah razı olsun hepimiz, hepimiz, hepimiz ne demek? Hepimiz.
İyi ki varsın.
Ee, sevgili izleyenlerim şeyi de söyleyeyim. Ee, Kalbulas'ın mezarlığının etrafı o kadar güzel oldu ki.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Yatanlar rahat etsin. Allah kabullerini nur etsin.
Kim kim yardım ettiyse Allah razı olsun.
Hepsinde.
Hepsinden.
Hepsinde.
Mezarlığımız gerçekten, mezarlarımız ayak altından kurtuldu. Ne güzel bir çalışmaydı. İnşallah.
İmkanı olan da yatırdı, imkanı olmayan da yatırdı.
Herkesten Allah razı olsun.
Allah bin kere.
Gücü olan verdi. Gücü olmayan da dua etti. Derken hep onu da yargılamayacağız.
Onu da yar yargılamayacaksın. İmkanı olursa o da verir.
Kardeş he. Onu da yargılamayacağız. Allah herkesten razı olsun.
Allah senden de, senden de.
Emeği olandan, herkesten. Peki teşekkür ettim Fevzi abi.
Ben teşekkür ettim. Gözlerinden öptüm. İyi ki varsın.
Allah razı olsun. Hakkıyım bana helal et şimdi.
Yüz bin defa.
Dünya bu.
Hem senin ben hakkımı hem de Sona anamın, İbrahim babamın hepsinin hak, yerine gene ben senin hakkımı helal ettim.
Allah razı olsun abi.
Onlar benim parçam.
Allah razı olsun. Bizden yana da helal olsun.
Helal olsun.
Fevzi abi bizden yana da.